Merhaba arkadaşlar, Zahide'nin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, sıralı çıtı pıtı bir model anlatacağım. Böyle capcanlı renklerle. Tabi siz yazmanıza göre renklerinizi seçebilirsiniz. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarak e, videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Direkt size bildirim geliyor arkadaşlar. Ve Instagram adresim zahides hobbies, e, Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Orada da modelleri paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi modelin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle modeli yapacağım şeye zürafalarımı yaptım öncelikle. Siz de önceden yazmalarınız kenarlarını kıvırırsanız daha güzel modelleriniz olacaktır. Şimdi ilk olarak iğnemi sabitledim, ipimi ve yanındaki zürafaya atlayarak bir tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ve geri dönüyorum tam ortasına ve diğer zürafamıza ipimizi indiriyoruz arkadaşlar ve fil dişlerimiz olmuş oluyor. Bunu diğer yazma kenar oyalarında da kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane daha göstereyim. Bu şekilde yazmanın bütün kenarlarını dolanıyoruz arkadaşlar. Bu o modeli çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Hemen yap, sat, satıyorsanız eğer veya çeyizinize koymak isterseniz koyabilirsiniz. Bu şekilde yapması kolay, sıkılmadan yapacağınız bir model ve çok canlı, mesela çok güzel duracaktır. Düz yazmaları da yaparsanız eğer rengarenk, mesela siyah yazmaya renk renk yaparsanız çok şık duracağını düşünüyorum. Böyle arkadaşlar fil dişlerimi yapıyorum. Tekrardan göstereyim. Şöyle e, zürafanın tepesine düğüm atıyorum ve indiriyorum. Böyle böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bitireyim e, fil dişlerimi. Diğer modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle bitirdim fil dişlerimi. Siz de böyle benim gibi sıralı bir şekilde e, yapmak istiyorsanız ve yeni başlayan biriyseniz ve yapamıyorsanız öncelikle Buradaki ipleri ayarlarken birbirine aynı boya getirmeye çalışın. Aynı boya getirmeye çalışın. Çünkü şöyle daha sonrasında zaten iyice şey alışacaksınız ve aynı boylarda yapmaya başlamış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi renkli kısmına geçiyorum. Ben mavi iple göstereceğim size. Öncelikle bir tane atladım burada. İkinciye yapacağım. İpimi tutuyorum. Şöyle. İğnemi takıyorum. Üste atıyorum. Ve iki defa doluyorum. Siz bir tane dolayarak da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. İpimi sıkılaştırdım. İpim bu tarafa döndü arkadaşlar. Şimdi bu ipin üstüne dört tane pırpır yapacağız. Alttaki iple beraber. Yani iki kat olmuş olacak oradaki ipimiz. Şöyle çok büyük olmayacak şekilde şu boylarda dört tane pırpırımızı yapalım arkadaşlar. Aynı boylarda yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Aynı boylarda yapamazsanız model çok güzel durmayacaktır. Şöyle ayarlayıp ipinizi öyle sıkılaştırın ve pırpırın dönmemesi için elinizle tutarak ipinizi sıkılaştırın ki pırpırınız dönme yapmasın. Şimdi arkadaşlar şöyle ben dört tane yaptım. Şimdi en baştaki pırpırıma geri dönüyorum arkadaşlar. İpimi üste attım ve şöyle çok geniş olmayacak şekilde, ipimi de kasmayacak şekilde ipimi sıkılaştırıyorum. Ve şimdi buraya üç tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Zürafalarımız da büyük olmayacak. Şu boylarda olacak. Şimdi ikinciye şöyle ve şu ipimizle beraber, iki ipimizle beraber zürafamızı yapıyoruz. Tekrardan yaptık. Şimdi üç tane yaptık. Şimdi en baştaki zürafamıza tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle çok kasmayacak şekilde tekrardan iki tane zürafa yapıyoruz. Böyle. Ve tekrardan başa dönüyoruz.
İpinizi çok bu tarafa değil de böyle düz çekin ki modeliniz tam düzgün olsun. Ve en tepesine de bir tane düğüm atarak modelimizi bitiriyoruz. Ve ipimizi buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle çok yakından kesmeyin. Şu şekilde şunu da keselim. Şöyle arkadaşlar modelimiz. Şimdi bir renk daha yapalım beraber. Yeni başlayanlar için hem şey olacaktır. Tekrardan göstereyim. Şimdi de mor ipimle yapacağım arkadaşlar modelimi. Siz tabi renklerinizi kendinize göre belirleyebilirsiniz. Ben bu şekilde seçtim. Canlı olsun diye. Şimdi iki tane pırpır da atlayabil-, pardon, fil dişi de atlayabilirsiniz. Bir tane de atlayabilirsiniz. Ben bir tane atlayacağım modelimi göstermek amaçlı. Ama siz yazmada iki tane de pırpır atla, pardon, fil dişi atlayabilirsiniz. Daha model biraz daha gevşek dursun diye. Şimdi ben ipimi sabitledim. İpim tekrardan sola döndü. Ve aynı boyutlarda şöyle alttaki ipimi sıkılaştırayım. Şöyle aynı boyutlarda pırpırlarımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. dört tane pırpır yapacağız tekrardan. Eşitliyorum. Elimle tutuyorum. Sıkılaştırıyorum. Üçüncü pırpırım. Bu da dördüncü pırpırım. Şöyle eşitleyelim. Biraz sıkılaştırayım bunu. Böyle arkadaşlar eşitledim. Şimdi en baştaki pırpırıma iğnemi taktım. İpimi üste attım. İki kere doladım ve çok sık olmayacak şekilde şurayı şöyle elinizle tutarsanız ipiniz gerilmeyecektir. Şöyle sıkılaştırdım ve zürafalarımı yapıyorum. üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. En başa geri dönüyoruz. Tekrardan böyle düz çekiyoruz bakın. Düz çekiyoruz. Tam ortada oluyor yani. Bir önceki zürafanın tam ortasında olmuş oluyor ve iki tane zürafa yapıyoruz tekrardan. Ve tekrardan zürafanın tepesine geri dönüyoruz. Çok gerdirmeyin arkadaşlar, şöyle. İyice sıkılaştırın. Ve bir tane zürafa yapıyoruz. Ve en baştaki zürafamıza tam ortasına düğüm atıp ipimizi kesiyoruz. Çok kısa kesmeyin ipinizi, üstteki ipinizi. Böyle arkadaşlar modelimi ben e, yapıyorum. Bunu yeni başlayan arkadaşlarla çok kolaylıkla yapacak, yapabilecektir. Eğer yeni başlarken böyle bir oya seçerseniz hem oyanız güzel olacak, hevesleneceksinizdir, hem de görenler sizin yaptığınıza inanmayacak yani. Şimdi arkadaşlar ben modellerimi tamamlayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle modelimi bitirdim. Bu şekilde duruyor. Çok şık duruyor arkadaşlar. Siz de yazmalarınıza yaptığınız zaman aynı bu şekilde duracak. Şöyle göstereyim. Aynı bu şekilde duracak arkadaşlar. Eğer çok sık geldiyse size bu model, arasındaki fil dişlerini iki taneye de çıkartabilirsiniz. Ben bir tane yaptım. Çok şık ve zarif durdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lütfen e, videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Modelin e, tam resmini de Zahide Hobby, Zahide's Hobbies kanalımdan, e, Instagram adresimden fotoğrafına ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.